Teknoloji Oku'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ufuk Tufan. Bugün yanımda Z C Watch'un E sıfır üç yüz yirmi beş ismini vermiş olduğu bu kulaklığıyla beraber bulunuyoruz. Bildiğiniz gibi Z C Watch aslında akıllı saatleriyle beraber son dönemde popüler hale gelmiş olan bir marka. Ancak şu anda bu markanın kablosuz kulaklık modelleri de yavaş yavaş piyasaya sürülmeye başlandı ve işte onlardan bir tanesi de E sıfır üç yüz yirmi beş ismini vermiş olduğu bu kulaklık. E, kulaklığın kutusundan arkadaşlar tabii ki de şöyle bir şarj kablosuyla beraber kulaklıklar çıkıyor ve cihazı şöyle bir incelerken dikkatimi ne çekiyor? Tabii ki de şuradaki yer alan ufak bir ekran mevcut. Bu ekran dikkatimi çekmiş oluyor. Bu ekran vasıtasıyla bizler kulaklıkları yönetebiliyoruz arkadaşlar. Ne yapabiliyoruz? Bu ekranı şöyle kaydırabiliyoruz ve bu sayede işte müzik dinliyorsak bu müziği durdurabiliyoruz, değiştirebiliyoruz. Veya da işte kulaklıkların seslerini buradan ayarlayabiliyoruz vesaire. Yani kulaklıkları bu kutuda yer alan küçük ekran vasıtasıyla yönetebiliyoruz. Bu oldukça güzel bir deneyim sizlere sağlamış olacaktır. Zira bildiğiniz gibi bugün çok pahalı kulaklıklar da mevcut. Ancak bu kulaklıkların hiçbirinde bu tarz bir yenilik e, mevcut değildi. İşte Z C Watch'la beraber bu yeniliği kablosuz kulaklık modellerinde taşımış oluyor Z C Watch arkadaşlar. Hemen tabii ki kulaklıkları sizlere şöyle göstermiş olayım. Tabii ki yakın çekimde de görmüş olacaksınızdır. E, bu kulaklıklar kulak içi kulaklıklar ve silikon yapıya sahip. Açıkçası ben bu silikon yapıları oldukça beğeniyorum. Kulağıma rahat bir şekilde oturmuş oluyor. Beğenmeyenleriniz de olacaktır elbet. Tabii ki onlar daha farklı kulaklık modellerine yönlenebilir ama Z C Watch'un bu modelinde yer alan e, bu kulak içi kulaklık modeli benim hoşuma gidiyor. Zaten günlük e, kullanımlarda da ben kendi hayatımda şahsen bu tarz kulaklıkları tercih etmeye çalışıyorum. Zira bu tarz kulaklıklar kulağımı biraz daha rahat ettiriyor açık konuşmak gerekirse. Gelelim kulaklığın müzik deneyimine arkadaşlar. Müzik deneyimi benim hoşuma gitti. Basları biraz daha iyi, tizleri biraz daha iyi olabilirdi açıkçası ama basları gayet iyi. Bunun dışında bu kulaklıkta A N C yani aktif gürültü engelleme teknolojisi yer alıyor. Bu teknolojinin yer alıyor olması oldukça önemli. Neden? Çünkü zaten videonun devamında söyleyeceğim. Bu fiyat bandında yer alan bir kulaklığın arkadaşlar A N C teknolojisinin yer alması günümüzde çok görülen bir durum değil. Ancak Z C Watch özellikle piyasada yer etmesi anlamında da bu kulaklığına A N C teknolojisine getirmiş ve uygun fiyattan da satıyor. A N C teknolojisi benim gerçekten de hoşuma gitti. Bu teknolojiyi aktive ettiğinizde arkadaşlar dış dünyadan kopuyorsunuz ve rahatça müziğinize odaklanabiliyorsunuz ya da video seyrediyorsanız o videoya odaklanabiliyorsunuz. Bazı kulaklıkların A N C'si teknoloji olarak yer alıyor ancak çok iyi çalışmayabiliyor. Ancak bu kulaklıkta gerçekten de aktif gürültü engelleme teknolojisi iyi seviyede çalışıyor diyebiliriz. Peki bu ürün Android ve iOS modelleriyle beraber kullanılabiliyor mu? Bu soruyu da hemen yanıtlayayım arkadaşlar. Abim bir iOS kullanıcısı. Onda da test ettik. Kendim zaten Samsung kullanıcısıyım. Kendi telefonumda da test ettim. Her iki modelde de herhangi bir kopma yaşamadan iyi bir deneyim sundu bu cihaz bizlere diyebilirim. Yani hem iOS kullanıcıları hem de Android kullanıcıları Z C Watch'un bu cihazını rahatlıkla kullanabilir diyebiliriz. Tabii pil performansından da bahsetmeden geçmeyelim arkadaşlar. Çok kısa bir süre içerisinde yüzde yüz şarja ulaşabiliyorsunuz. Öte yandan yine uzun süreler kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Yani üç saate veren bir deneyim sizlere vaat etmiş oluyor. üç saat sonra ben ne yapacağım demeyin. Yine hızlı bir şekilde beş on dakika içerisinde yüksek oranda şarj oluyor ve yine sizler eğer uzun bir yolculuk yapıyorsanız müzik keyfinizi çok fazla yarıda kesmeye gerek kalmadan devam edebiliyorsunuz. Pil performansı anlamında da ben bu ürünü oldukça beğendim. Gelelim fiyat kısmına. Fiyat kısmında da oldukça şaşıracağımız bir fiyat mevcut arkadaşlar. Şu anda bu ürün sadece bin yüz T L'lik bir fiyat etiketinden satışta ve bu özelliklerle beraber tümünü düşündüğümüzde bin yüz T L'lik bir fiyat bandı bu ürün için gerçekten de oldukça uygun diyebilirim. Yani tam bir fiyat performans ürünü olmuş diyebiliriz arkadaşlar. Ve artık yavaş yavaş videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.